Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mezben. Bugün birlikte Assassin's Creed 3 oynuyoruz. Türkçe yama indirirken biraz sıkıntı oldu. Eğer bunu da istiyorsanız, Türkçe yamanın kurulumunu da istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Oyunumuza hemen geçelim. Tek oyuncu oynayacağım. Yeni bir dünya yaratacağım. Yani 3 tane hikaye oluşturabiliyorsunuz. Ne koyalım dünyamızın adını? Sky to Play. Tamam, devam et.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off.
Hikayeyi dinleyeceğim arkadaşlar çünkü ben de fazla bilmiyorum oyunu.
Sometimes both.
Önemli olan hikayesi.
But we never took them seriously.
Bu yüzden Türkçe yamayı kurdum zaten.
We should. But I'm getting ahead of myself.
Ama altyazı niye geçmiyor anlamış değilim.
Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son.
Niye geçmiyorsun?
This boy had no ambition, no direction, no plans for the future.
Aa, altyazı neden kapalı ya?
What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life.
Oyuna girdikten sonra oyunun ayarlarından açabiliriz galiba onu.
He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The Apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous.
Allah Allah. Olaylar olaylar.
Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy.
Of. Acayip subliminal ya.
We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins.
Bu arada aynen, bunu çok duydum. Oyunda çok subliminal mesaj veriyormuş yani.
I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really Up until its creation, they spoiled went the truth.
Altyazının olmaması kötü oldu ya. Önemli olan buralardılar. Burası zaten. Bir konuşabilseydim keşke.
We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days.
Allah Allah. Dedeye bak.
But something larger than the Assassins and Templars is approaching.
Kıyamet kopuyor.
Bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last.
Hayırlısı beyler ya, hayırlısı.
Everyone's last.
In the end, it all comes down
Şimdi bir şeyler anlamaya çalışıyorum ama imkansız yani.
to Desmond.
Bayağı çok, çok hızlı, benim de o kadar yok İngilizcem.
Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope.
Bu ne? Hangisi Assassin's Creed?
Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be when it does.
Çok uzun sürdü ya, hadi. Bu ne?
They've been guiding us in their own fractured, frustrating way.
Oo, bir subliminal daha.
These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives.
Bu teyze kim?
They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us.
Abi buraları geçemiyor muyuz ya?
He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles.
Sanırım onlar Assassin's Creed bir yani nesilden nesile aktarılan bir şey sanırsam.
He has brought us to the end.
Başladı oyun bu arada. Sanırsam öyle bir şey. O Assassin's Creed en önceki, o ikincisi yok oluyor onlar sırayla fark ettiyseniz. O da üçüncü. Belki siz biliyorsunuzdur, ben bilmiyorumdur ama. Neden 10 31 yani, neden? Neden o? Neden o rakamı kullandınız?
We're here.
Bak ya, kadın orada eşya taşıyor, bu yatıyor ya. Sen nasıl bir insansın lan? Bak ya. Dayıya malzeme taşıttırıyor. Bir de genç olacak. Başladı mı oyun? Başladı. Bir saniye, alt yazıları açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Oğlum niye giriyoruz ki, burada ne var ki? Hiçbir tuş işe yaramıyor şu anda. Niye durdunuz? Ha, intro girecek, tamam. O top ne ya? Topun bir hikmeti var ama abi anlayamadım. Ne oldu, korktun mu?
In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Sesi açalım biraz da. Açıldı kapı sonra. Gelin gelin, bir şey yok. Bismillah. Burada da mı basamıyoruz? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun ya? Heh, bak burada şey yapabiliyoruz. Ayarlar abi. Alt yazılar. Açık. Tamam. Tamam gençler. Ayarladık. Türkçe yamayı da. Sağ tuşla hızlı koşuyor. Allah Allah. Bu da her şey o topla çözülüyor ya.
I think we're here.
Ha, da açıldı tamam. <clears throat> Abi ben korkuyorum. Neredesiniz siz? Gelir misiniz buraya? Abi! Abi! Dur ya dur. Niye düştük? Siz de gelin. Çıkamıyoruz. Yalnız kaldık ya. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar herhalde. Yürü koş ya. Ben tırsıyorum. Oh. Ne var burada? Tamam devam et. Bunlar gene gelmiş. Bu çok mistik bir dayı ya. Tipe bak. Gene mi koyacak topu oraya? Yo, bu sefer kare. Kare de değil, saçma bir şekil. Yamuk. Ne oluyor kardeş? Bir ışık gördüm. Sonra uyandım. Olay ne? Açıklar mısınız?
Abi çok cool çocuk ya. Aşırı cool ya. Adını bile bilmiyorum ama cool yani.
The key. You must find the key.
Anahtar, mutlaka anahtarı bulmalısın. Ne oluyor? Bayılıyoruz, ölüyoruz.
Son?
Oğlum. Aa baba.
Sir.
Yine başlıyoruz mu?
Here we go again.
Ne oldu lan?
Desmond?
Do you hear us?
Ha, Desmond adımız.
<sighs> Yeah.
Bizi duyuyor musunuz? Evet, neler oldu?
What happened?
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
Tapınak kanama etkisini gösterdi. Neyse ben okumayayım, siz okuyun altta.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted.
Right. Of course.
Son,
Bu babamız ya.
No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key.
Abi hiçbir şey yok etrafta ya.
Just no idea where it is, though. That's why she triggered the bleeding effect.
Öldük mü abi? Öldük herhalde beyler.
She?
Tamam, oyun bitti.
Juno, Dad. She's talking to me.
Baba Juno benimle konuşuyor. Aha. Öldük, tamam, öldük beyler.
Okay, no. We were, visiting Constantinople.
Yo.
We picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests to make sure there aren't any major issues.
Ne oluyor oğlum? Ufak test yapmak istiyorum.
All right. What do you need me to do?
We'll start simple.
Aha.
Walk to the marker over there.
Tamam, eğitim herhalde ya. Aynen abi, eğitim. Aa, duvara tırmanıyoruz. Ne kadar güzel.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Abi şey ya. Eğitim aynen. Ufak çıkar şunlar çıkıntı. Heh, bravo. Kullandık abi. Abi şuna bak ya, Tarzan ya. Evet. Buradan buraya mı atlayacağız? Heh, oldu. Öldük mü? Yo, düştük. Nereye düştük kardeş? Tamam, devam et. Abi bunu eğitim yapıyoruz ya bildiğin. Koş amcaoğlu. Kendi çıkıyor zaten.
Hah, yaptık. Abi ha, şaka şaka. Şaka yaptım. Şimdi nereye gidiyoruz? Çıktım.
Free run the obstacle course.
Vallahi çıktım. Yemin ediyorum çıktım. Tamam, güzel. Oğlum çok saçma bir eğitim var ya. Ah! Ölmekteyim. Bu ne? Buna basılı tut diyor. Zıpla abi.
That's a constraint.
Zıpla.
These are optional objectives that raise your synchronization rate.
Zıpla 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 zıpla. Hoppala.
All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill a few Templars.
Bunları döveceğiz. Tamam. Havada suikast yapmak için. Olmuyor ki. Abi. Çok iyi ya.
All you have to do here is jump the gap.
<laughs> İyi misin kardeş? Kusura bakma. Gene aşağı düştük. Çıkamıyoruz buradan. Abi nereye zıplıyorsun? Allah Allah. Şuraya zıpla. Buraya zıpla. Buraya zıpla. Hop. Tamam. Tavşanım benim ya. Allah. Hah, tamam. Tamam, no problem. Şuraya zıplayabilir misin? Assassin. Ne yapıyorsun abi ya? Dur. Tamam. <laughs> Ya, çıldıracağım şimdi ya. Tamam. Okey. Çok güzel. Oldu mu? Olmuş olsa gerek.
Synchronization levels We should be able to build the world.
Takviye kursu.
Time to find out what the temple wants from you.
Dünyayı oluşturabilmemiz gerek. Tapınağa ne istediğini bulma zamanı. ESC ile ilerlemeyi göster. Soyunu... Tamam abi. Hayır hayır. İstemiyorum.
Dayı hızlı koşar mısın? Aa, yol oluyor la.
Sir.
Abi çok iyi ya. Çok iyi yapmışlar ya.
All right, sir.
Yes.
Oo baba. Hadi gidelim.
I'm just preoccupied, that's all.
Get your invitation.
Babamız herhalde bu ya.
Master Birch will be meeting you inside.
Thank you.
Devam.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here.
Abi adam klasik müzik dinliyor ya.
I'll bring her round at once.
Ben bir süper kahraman olsam klasik müzik dinlerim yani. Çok cool. Şaka şaka, bilmiyorum. Hiç öyle bir şey olmadığım için. <laughs> Ne diyeyim? Ölümcül gösteri.
Invitation, please.
Sinematiği geçmeyelim.
Shall I take your coat, sir?
Alma ceketimi hoç. Ne konuşuyorsun arkamdan? Tamam geldik.
Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seat.
Bir koltuk bul.
No use crying over spilt milk now, sir. And you.
Oturabilirim. Koltuk işte ya. Abi koltuk. Lanet girsin ya.
Was well obvious. Would have been a pretty kettle of eels to shake off.
Otur şuraya otur.
That pest is not known for her gentle cat.
Oturamıyoruz. Bu ne? Çocuğuna kızıyor ya. Velete bak velete. Vuracağım şimdi ağzına bir tane.
The last out found by month's end, and they were the daft vermin's nest.
Abi olay ne? Allah Allah, koltuk buluyoruz. Sen misin koltuk?
Those were happier days, I suppose.
O koltuğun üstüne çıktık.
I know she didn't mean it.
Ben bir tavuğum. Tamam.
No use crying over spilt milk now, sir.
Çok şey yapmaya gerek yok.
And you, how dare you
Ha, abi imleç gösteriyormuş ya. Ben de diyorum ne yapıyorsun? Çık bakayım şuradan. Ha ne yani, buradaki koltuklar olmuyor mu?
Good evening, sir. This way, please.
Ne diyor, sana mı geleceğiz? Oturmuyorum lan oraya. Ben buraya oturmak istemiyorum belki. Ne yaptın dayı, ekran yamuldu.
My apologies.
Hadi otur artık ya.
Abi sev yaptığı yere bak. <laughs>
Evening, Haytham.
Reginald?
I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him?
Bu ne? Müzikal dinliyoruz. Kartal görüşünü kullan tetiklemek için. Kartal olduk. Altın renkli hedef yerine. Altın altın. Hiçbir yer altın değil oğlum lan. Altın renkli. Öyle diyor değil mi kardeş? Şura mı? Bura değil.
Sir, Black Moll hath sent word her trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order so as to bring her off.
Allah Allah.
As the wench is very active and industrious, you may satisfy her that I'll soften the evidence.
Tom Gagg, sir, is found guilty.
The lazy dog! When I took him the time before, I told him if he did not mend his hand.
What the fuck ya?
This is death without reprieve.
Abi bura mı?
I may venture to for Tom £40.
Burada bir ışık var. Aynen burası sanıyorum.
Let Betty slide from the transportation.
Bulduk abi. Ha yok, devam et.
Get more by her staying in England.
Altın renkli hedef yerini bul diyor.
To our loftier than any five of the gang.
Evet abi buldum.
Truth, 'tis a pity to lose so good a customer.
Buldum abi, şurası dayı.
The gang take her off, she may in the common course of business.
Allah Allah. Nasıl işaretleyeceğiz ki orayı? Mouse yok.
I love to let women escape.
Bak ya.
Good sportsman always lets the end partridges fly, 'cause the breed of the game.
Lan tiyatro bitecek.
Besides, here the law allows us no reward
Millete bak nasıl eğleniyor. Kafalara bak kafalara.
except our wives.
Herkesin kafa bir gidip geliyor.
She is a fine woman. 'Twas to her I was obliged for
Hah. Bulduk anasını satayım sonunda.
and to say a bold word, she hath trained up more young
Be seated.
Bir kartal olarak
The stairs are watched.
than the dining table.
You'll need to find another way up.
Observation is right. We and the surgeons are
Vay.
I already have.
than all the professions besides.
Sir, Black Moll hath sent word her trial comes on
Ne oluyor abi ya? Tırmanmak için gizli bir yer var. Bul.
matters so as to bring her off.
As the wench is very active and industrious, you may satisfy
Nerede dayı?
A thousand pardons.
the evidence.
Tom Gagg, sir, is found guilty.
My apologies.
The lazy dog!
Za otur lan yerine.
I told him what would come to if he did not mend
<laughs> Abi çık hadi, ne yapıyorsun? Aha.
death without reprieve.
Abi yok artık, bakabiliyoruz böyle.
I may venture to book for Tom Gagg, £40.
Let Betty Sly know I'll save her proper transportation. I can get more by her
Balkona tırman diyor. İn lan buradan.
Brought more goods into our loft here than any private.
İnebilir misin?
And in truth, 'tis a pity good.
Buradan inmeni istiyorum. Bence inebilirsin ya.
If none of the gang take her off, she may, in the common course of business, live her 12 months longer.
Arkadaşım.
I love to say.
Arkadaşım.
A good sportsman always thinks the end partridge's fly, because the breed of the game depends on it. Besides, here the law allows us no room to be got by the dead except our wife.
Abi kimse de bizi görmüyor değil mi? Şu an kartal görüşümden.
She is a fine woman. 'Twas to her I was obliged for my education. And to say a bold word, she hath trained up more young fellows to the business than the
Allah Allah. Benim adım Tarzan. Ne içiyor?
Thy observation is right.
Ya Allah'ın dürbünü. Oha!
Learned all the profession.
Oha!
Sir, Black
Oha! <laughs> Abi olaya bak.
the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off.
<laughs> Dur dur.
As to when she
Ya bir gidin abi ya, ben gidiyorum buradan.
you may satisfy that I'll soften the evidence.
Hadi bay bay.
The gag, sir, is found guilty.
The lazy dog!
Çık biraz daha.
Time.
Biraz daha çık.
I told
Aa, bir saniye beyler. Beyler bir saniye. Telefonum çalmakta. Allah Allah.